Buraya bir eğlence yeri gibi bir şey yapmışlar. Orada da bir şey var. Bakın arkadaşlar, şurada da bir şey var. Harika Panda abiyle birlikte uyuyoruz arkadaşlar. Hatta Harika Panda abi kucağımıza yatırmışız şu an. Harika Panda abi ne yapıyorsun ya? Burada gördüğünüz gibi Harika Panda abi. Şuna bakar mısınız? Bir kız daha oyun oynuyor arkadaşlar bizle birlikte şu anda.
We make the strings louder.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün karşınızda sizlerle birlikte arkadaşlar Harika Panda oyunlarını oynayacağız. Gördüğünüz gibi buraya arkadaşlar arama yerine Harika Panda yazdım ve Harika Panda ile ilgili çıkan oyunları oynayacağız arkadaşlar. Bakalım ne var ne yok, gerçekten çok merak ettim yani. Arkadaşlar gelecek videolarda Robux çekilişi ve Adopt Me'de pet çekilişi olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden çekilişe katılmak için arkadaşlar o videoları da kaçırmamak için alt taraftan şu kırmızı butondan arkadaşlar abone olup yanındaki de çana basmayı unutmayın ki arkadaşlar siz de çekiliş olduğunda kaçırmayın. Yakın zamanda dediğim gibi çekiliş olacak arkadaşlar, kaçırmamak için alt taraftan kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yorum yaparsanız da çok ama çok mutlu olurum. Diğer videolarda beklemede kalın arkadaşlar. Gerçekten çok bomba çekilişler yapacağım. Kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın. Harika Panda'nın kendi yapmış olduğu bir oyun var mı veya başka oyunu falan var mı diye merak ettim arkadaşlar, yazdım buraya. Gördüğünüz gibi bunun da videosunu çekmek istedim, ne var ne yok oynayalım diye birlikte arkadaşlar. Yani bayağı bir sonuç çıktı arkadaşlar Harika Panda ismi. Baştan başlayarak bakalım arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi Türk hikaye Harika Panda diyor. Gerçekten merak ettim nasıl bir şey bu. Hemen bunu tıklıyorum ve açıyorum abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir fotoğraf var ve Türk hikaye Harika Panda yazmış. 193 like, 59 dislike var arkadaşlar. Umarım bu arada bir hesabımız falan çalınmaz, dolandırılmayız. Çünkü kendisi yapmadığı için arkadaşlar bunu. Bakalım ne var ne yok, açıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum ne çıkacak ne çıkmayacak. Açılıyor abi, şöyle hemen server'a katılalım. Harika Panda hikayesi diyor. Gerçekten merak ettim yani ne hikayesi olabilir. Bu arada arkadaşlar alt taraftan kanalıma like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İzliyorsunuz abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın diyerekten şöyle başladığımız gibi item almamız için bize böyle bir şey çıkardı. 0 Robux'a item veriyor da ben arkadaşlar güvenemedim, vermeyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir yürüyüşümüz var. Abi bu ne? Sıkıldım, biraz araba sür. Sarı butona tıklayarak şapkanı kaldırın. Arkadaşlar bu ne? Harika Panda <laughs> abinin oyununa bakın. Buraya bir eğlence yeri gibi bir şey yapmışlar. Orada da bir şey var. Bakın arkadaşlar şurada da bir şey var. Şurada da bir parkurumsu bir şey var. Gerçekten çok garip bir oyun arkadaşlar. Hiçbir şey anlayamıyorum şu an. Gördüğünüz gibi Türk bayrağımız var arkadaşlar. Rüya görüyor diyor. 1 milyon abone mi 3 milyon mu <laughs> yazıyor. Gerçekten çok değişik. Bir dakika abi, Harika Panda'nın yanına gidelim şöyle bakalım. Kitaplıkları falan var. Acaba Harika Panda abimin odası böyle mi gerçekten? Böyle arkadaşlar yanına yatabiliyor muyum? Bakacağım da. Arkadaşlar şunlara basıyorum ama hiçbir işe yaramıyor ya. Yani hiçbir şey yapamıyorum derken. Abi bu ne? <laughs> Harika Panda abiyle birlikte uyuyoruz arkadaşlar. Hatta Harika Panda abi kucağımıza yatırmışız şu an. Yani bildiğiniz kafasını okşuyoruz, seviyoruz, uyutuyoruz. <laughs> Beraber uyuyoruz arkadaşlar Harika Panda abimle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kalkamıyorum. Çıkamıyorum buradan. Lan.
Harika Panda'nın içine girdik arkadaşlar. Kafası böyle gözüküyormuş yakından da çıkamıyorum kardeşim buradan. Kurtul buradan. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi çıkamıyorum buradan. Sıkıştık, oyun bug'a girdi <laughs> sanırım. Abi gerçekten çok değişik. Harika Panda abinin yatağın içinden çıkamıyoruz derken bu nasıl bir şey arkadaşlar, gerçekten çok değişik bir şey. Bu ne abi? Harika Panda abinin içine girdik çıkamadık arkadaşlar. Yerinden de kaydı birazcık. 3 milyon abone videosu görürken arkadaşlar gördüğünüz gibi yani gerçekten çok değişikti. Beraber uyuduk da ama yani bildiğiniz arkadaşlar kafasının içine falan girdik yani. Kucağımızda uyuttuk da. Böyle bakalım abi jaack sen değilsin. Harika Panda abiyle birlikte uyudum. Sadece bir rüyaymış. Neyse gidip biraz video çekeyim. <laughs> Video çekeyim ya video çekeyim yani. Video çekmek önemli arkadaşlar gördüğünüz gibi. Siz alt taraftan bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Derken sen Almanca dersini mi unuttun yazıyor arkadaşlar yukarıda. Burada video çekiyor galiba. Sistemi de bayağı iyiymiş bu arada. Hayranlarımı en hızlı videoya ulaştırmak için 3 ekran yaptım. Burada 4 var. Yani 1, 2, 3. Yukarıda da var 4 arkadaşlar. O ışık için mi diyecektim. Bakayım abi ışık mı yoksa o da monitör. Hepsi monitör arkadaşlar. Asus monitör yazıyor. <laughs> Yani evet 3 tane monitör var. Yani kesinlikle orada 3 monitör var arkadaşlar bu arada. Öldüreceğim seni lanet olası cahil mi? Harika Panda ne? Ne oluyor burada abi? Ay tam video başlayacaktım kim o? <laughs> Ne değişik bir şey arkadaşlar. Ben bunların hepsini okuyamam. Burada katil geliyor. Harika Panda abimizi öldürüyor abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten çok değişik şeyler oluyor. Harika Panda abim burada öldürüyor falan. Yani harbiden çok farklı bir hikaye. Of abi bayağı gidiyor bu ya. Şuradan bir araba al. Yani başka şeyler yapacağım arkadaşlar. Harika Panda abim gerçekten yani evine gidiyorlar, baskın yapıyorlar, bir şey yapıyorlar derken boynuzlarımız da yukarıdan çıkıyor. Arkadaşlar buradan birini ezebiliyor muyuz? Ezebiliyoruz sanırım da. Allah bak düşmeyeyim. Hayır düştüm arkadaşlar. Acaba ölecek miyiz? Gerçekten onu da merak ediyorum derken öldük de bir daha doğmadık sanırım <laughs> arkadaşlar. Bu oyunu kim yaptı ya? Gerçekten çok değişik bir oyun olmuş. Şuna basıp şapkayı kaldıracağım. Ne oldu? Abi Jack'e bakar mısınız yüzüne peki? Jaack atarlı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an ne oldu abi? Şuna tekrar gelirsek bir şey oluyor mu peki? Arkadaşlar Jack'in son hali. Jack'in son hali arkadaşlar gördüğünüz üzere. Oo arkadaşlar burada bir şeyler alabiliyoruz sanırım. Basıyorum her şeyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani çok değişik bir şey yapmış. Bu oyunu yapan arkadaş harbiden çok değişik yapmış. Bunu abi bayağı iyiymiş. Bir dakika. Tekrardan Jack'i hiçbir şey çevirdim arkadaşlar. Kel oldu Jaack. Tabii şunu alamıyoruz. Bir dakika diğer taraftan almayı deneyeceğim abi. Çünkü gerçekten çok güzel bir şeye benziyor derken aldık. Şu tipe bakar mısınız? <laughs> Yani nasıl bir oyun arkadaşlar, bunu yapan kim gerçekten çok merak ettim. Şu arabaya binip arkadaşlar burayı bir gezeceğim. Gerçekten araba da bayağı hızlıymış ya. Harika Panda'nın galiba böyle bir sürü arabası var. Abi şuna bakar mısınız? Gerçekten hepsini yapmış adam abi. Çok inanılmaz bir şey. Aa buradan düşüyoruz zannediyordum. Meğersem burada da yer varmış abi. Bunu yapan kim? O Harika Panda abi evleniyor en son galiba. Kaçırıyorlar, bir şey yapıyorlar falan. Gerçekten çok değişik bir arkadaşlar, bu nasıl bir oyun ya? Bunu yapan kim ya böyle? Of abi burada bayağı bir insan var arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi.
Gerçekten çok değişik şeyler. Neyse abi biz şu parkurumsu şeye gidelim arkadaşlar. Şu yoldan derken abi araba durmuyor. Atladık arkadaşlar en son. Gerçekten araba durmuyor çünkü. Arkadaşlar daha birinci oyundan başladık. Hikaye oyunu falan. Gerçekten çok değişik bir oyunmuş. Hemen şu yani o eve de gideceğim arkadaşlar. Parkuru tamamlamak gerçekten çok uzun süre. Diğer oyunlara da bakacağım. Eğer zaman kalırsa arkadaşlar buraya da döner deneriz yani. Hiç sorun değil de şu hikayeyi okumaya bile üşendim yani. Gerçekten arkadaş bayağı bir uğraşmış bu oyunu yaparken. Yani açıkçası sadece böyle gitsek varırız oraya sanırım. Tebrikler, daha iyi bir arabayı hak ettin. İstersen yola bununla devam et diyor arkadaşlar. Jacob çıkar mısın kardeşim önümden? Şu arabaya binsek umarım ölmeyiz arkadaşlar şu arabalara. Gerçekten arabalar da bayağı güzel derken bu araba da gidiyor sanırım. Evet. Ne yazıyor? Bak bunun arkasında bir şey yazıyor mu? Yazmıyor arkadaşlar. Abi gerçekten Spider-Man falan var. Çok değişik. Uf, araba da gel. Araba da çok güzelmiş arkadaşlar derken bayağı bize araba. Bir dakika, bu adam hareket mi ediyordu arkamızdaki adam? Sanki yürüyor gibi geldi bana. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. O yüzden ben hiçbir şey yapmamaya <laughs> çalışıyorum abi. Gerçekten çok hızlı gidiyor çünkü. Tebrikler, yolun sonuna geldim. Uuu mu yazıyor orada? <laughs> Ne oluyor abi, ne oluyor ya? Uuu yazıyor. Tebrikler, yolun sonuna geldin yazıyor arkadaşlar. Mavi mor şeyler ne, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Her yerde bunlara benzer şeyler var. Şunları atabiliyor muyuz abicim? Bunlara da bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Burada salıncaklar falan var. Oğlum ne oluyor? Bu nasıl salıncak bu? Arkadaşlar yıkılıyor bunların hepsi. Abi şapka kaldırıcı diyor. Burada bir sürü şapka var. Niye bu kadar şapka var burada? Uzaylı olduk <laughs> arkadaşlar. Jack'in tipine bakar mısınız? Jaack diye bir şey kalmadı da ortada artık. Yani gerçekten görünmez falan oluyoruz arkadaşlar. Nasıl bir hikaye, nasıl bir harika panda olayı anlayamadım arkadaşlar gerçekten ama yani gerçekten çok değişik derken abi nasıl fırlıyor? <laughs> Böyle gezeceğim arkadaşlar orada. Çok değişik bir yer ya. Bu oyunu yapan arkadaş gerçekten nasıl bir kafası var hiç anlayamadım. Çok değişik çünkü gerçekten. Şuna bakar mısınız dostum? Arkadaşlar buradan renk falan da seçebiliyoruz sanırım. Gerçekten çok değişik bir oyun. Neyse arkadaşlar biz hemen uzatmadan diğer oyunu, diğer bir harika panda abimizin oyununa daha geçelim derken arkadaşlar hemen bu oyundan çıkmadan önce şöyle de bir yer var. Buraya da bir bakalım istedim. Hikayeyi bitirdikten sonra bu parkuru oynayabilirsin ama ilk önce hikayeyi bitir. Tamam, bitirelim diyelim kardeşim. Geldik bu parkuru oynamaya arkadaşlar. Biliyorsunuz Jaack parkur ustasıdır. Eski videolardan bilen bilir derken şöyle geçtik abi. Birazcık merdiven çıkmaya ne dersin ya da atlamayı. Bakalım abi. Tamam. Atlıyoruz şu an arkadaşlar. Bu oyunu yapan arkadaş gerçekten hangi kafayla yapmış çok merak ediyorum arkadaşlar. Değişik bir oyun olmuş. Ama gerçekten arkadaşlar parkurları güzel yapmış gibi. Ve parkuru biliyorsunuz arkadaşlar. Parkurlar bir tık Jaack için kolay ama arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her zaman gibi. Böyle gidelim abi, ne yazıyor bu? Of, buraya geçmek çok zor ya ama. Sadece izle dostum. Sadece izle Jack'i. Evet. <clears throat> İzleme. İzleme bir dakika. Geçeceğiz abi. Geç. Sakin arkadaşlar. Sakin olun. <laughs> Biliyorsunuz ki Jaack parkur ustasıdır. Evet. Evet. Harbiden arkadaş doğru söylüyormuş arkadaşlar oradaki. Harbiden bir tık zormuş buraya geçmek. Abi neremiz çarpıyor bizim? Jaack dostum. <laughs> Boynuzlarına hakim ol. Arkadaşlar burayı bir türlü geçemedik ya. Şu aradan geçeceğim. Lan niye geçemiyorum arkadaşlar? Acaba buraya bir taktik mi yapmış diyeceğim. Biz mi kötü oynuyoruz? Ama daha demin geçtik arkadaşlar gayet güzel bir şekilde.
Abi daha geçmedik. Daha geçmedik oğlum. Niye hemen de ölüyorum abi ben ya? Yok arkadaşlar şu şekilde deneyeceğim. Hayret, ölmedik arkadaşlar. Gayet dikkatli bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Çünkü daha demin saçma. İkide bir saçma bir şekilde öldük arkadaşlar. O yüzden dikkatli şekilde oynamaya çalışıyorum. İlk defa bir oyunda bu kadar arkadaşlar dikkatli bu arada parkur oyununda. Derken kolumuz çarptı. Abi geçiyorduk sanırım ya. Abi geçiyorduk, son yerde takıldın Jaack ya dostum. Şöyle hızlı geçmeye ne dersiniz peki diyeceğim ama onu da yapıyorum. Geçiyorum abi burayı, bir dakika. Bu şekilde geçeceğim arkadaşlar burayı da. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı biraz zor olsa da geçtim sonunda. Gerçekten birkaç dakika uğraştım. Şöyle gidelim abi. Ne diyor burada arkadaşlar? Seni birazcık sinir edeceğim bu yollarda mı? Edecek misin bakalım abi? Bizi sinir edecek misin gerçekten? Hemen gittik arkadaşlar. Yeşilden geçilmiyormuş demek ki. Böyle abi doğabilir miyim artık? Arkadaşlar gerçekten çok geç doğuyorsunuz bir tık. Bakalım sinir olacak mıyız? Kırmızıdan devam ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani gerçekten sinir oluyormuşum abi. Gerçekten çok zormuş. Gördüğünüz gibi neredeyse tek atmak üzereyim ve yani iki tek attım diyelim arkadaşlar. Tam tek olmadı ama bir kere öldükten sonra hepsini full yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı da güzel bir şekilde geçiyoruz abi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Jaack parkur ustası ya. Gerçekten parkurları hızlı bir şekilde yapıyoruz abi. Ya tek atıyordum, neredeyse tek atıyordum ya gerçekten. Nasıl öldüm abi, nasıl öldüm ya. Harika Panda abinin parkurunu yapacağım abi, yapacağım. Böyle yeşilden gitmiştik. Buradan da maviden gitmiştik arkadaşlar. Hissediyorsunuz abi. Hissediyor arkadaşlar Jaack. Gerçekten hissediyor bu olayı. Ama şurayı neyse bir tık yavaş yapayım da geçeyim arkadaşlar. Bu oyun böyleyse diğer gerçekten harika panda oyunlarını merak ediyorum abi nasıl bir şey olduğunu. Hadi abicim geç geç geç. Şuradan da diyecek dostum yaparsın. Arkadaşlar ya daha demin ne güzel yapmıştım. Sonunda ben niye hep ölüyorum arkadaşlar? Bu parkurların sonunda ben bu Jaack nedense ölüyor arkadaşlar ya. Neyse hadi Jaack dostum yapabilirsin. Gidelim abi şuradan hızlı bir şekilde. Dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar ya. Ya dikkatli olmamız gerekiyor derken ölmem peki. Neyse geçeceğim arkadaşlar burada hızlı bir şekilde buraya da geçeceğim. Bu arada arkadaşlar ben buraları geçerken siz de alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın derken gerçekten desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hadi çarpma oraya, ne olur çarpma, çok güzel. Abi nasıl oraya çarptım, durdum oraya, tam gitmeden durdum ya. Neyse arkadaşlar bu değişik oyun bu kadar yeter ya. Aa bu ne abi? Bu ne? O arkadaş o mavi gitti. Acaba yanlış mı koymuş gerçekten, orada da bir şey mi var bilmiyorum ama bir sonraki Harika Panda oyunumuza geçelim abi. Bakalım gerçekten Harika Panda ile ilgili ne var. İsteyenler de arkadaşlar bu Harika Panda hikayesini gelir. Buradan okur, gerçekten ne yazdığını ben de çok merak ediyorum ama olsun. Hepsine baksaydık arkadaşlar gerçekten video çok uzun olurdu. Hepsine bakmadan şimdi arkadaşlar bu oyundan çıkıyor. Bütün hikayeleri okumadan yani siz buradan gelip şu hikayeleri okuyabilirsiniz. Başka bir Harika Panda oyuna geçelim abi. Evet arkadaşlar burada da Harika Panda parkur oyunu var. Hemen buna da bakalım nasıl bir parkur oyunuymuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 13 like 5 dislike var. Böyle Harika Panda parkur yazıyor arkadaşlar. Hemen başlatalım oyunu. Nasıl bir oyun? Nasıl bir Harika Panda parkuru? Hemen bakalım, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada Harika Panda abimizin resmi vardı. Geçti. Hemen bakalım, gerçekten çok merak ediyorum bu da nasıl bir oyun olduğunu arkadaşlar. Anlaşıldı arkadaşlar. Radyo var, uçan halı var. Müzik çalıyor arkadaşlar. Sesi kapatalım hızlı bir şekilde.
Abi uçan halı ne oluyor ya? Para Robux istiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçan halıya 35 Robux istiyor. Biz de vermiyoruz. Çünkü gerek yok. Ne yapıyor abi burada? Arkadaşlar burada donate atanlar var. Gördüğünüz gibi gerçekten sadece kendi kendine atmış. Bir de bir arkadaş daha 15 Robux vermiş sanırım derken burada abi şuna bakın. Harika Panda abi ne yapıyorsun ya? Burada gördüğünüz gibi harika panda abi. Buradalar arkadaşlar, hızlı bir şekilde atlayalım abi şuradan derken <laughs> daha başlamadan öldük arkadaşlar gördüğünüz üzere. O bakalım çok uzun bir parkura benzemiyor arkadaşlar. Dedim ve bir tık nerede abi bitiyor bu parkur? Abi buraya geliyorsun. Bir tık uzun bir parkura benziyor arkadaşlar ama olsun, bir aza benziyor, bir fazlaya benziyor. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi en çok coins toplayanların ismi de orada yazıyor derken şuradan checkpoint'imizi alalım abi. Hızlı bir şekilde jaack buralarda geçsin abi. Burada arkadaşlar güzel bir parkur oyununa benziyor gerçekten. Yapan kişiler güzel yapmış. Burada da gördüğünüz gibi harika panda abim bizi bekliyor. Abi burayı hızlı bir şekilde atlayalım arkadaşlar. Buradan tüm coinsleri toplamaya çalışarak arkadaşlar parkurun sonuna ulaşmaya çalışıyorsunuz. Eğer en çok coins'i de stop derseniz orada adınız yazıyor arkadaşlar. Derken öldük. Şu arkadaşlar biraz daha buna bakalım nasıl bir parkur oyunu. Bu harika panda abi oyunumuzun nasıl bir şey olduğuna bakalım abi. Her yerde <laughs> harika pandayı koymuş arkadaşlar bir de. Abi ya bakın arkadaşlar tam gitmiyorum oraya, gene de ölüyorum abi. Şu gerçekten çok saçma olmuş bu ama olsun abi, hızlı bir şekilde gidelim buradan da çık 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 hadi bakalım jaack. Hızlı bir şekilde zıplayalım arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet burayı da geçtik arkadaşlar sonunda gördüğünüz üzere. Şuraya atlarsın. Şuradan şuraya atlayacağım arkadaşlar. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya derken bitirdik arkadaşlar bu parkuru da gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar topladıklarınız yazıyor, görüyorsunuz arkadaşlar orada. Yani o buraya bu oyunu da oynayıp isminizi yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Harika Panda abimin oyunu oynayıp. Böyle gördüğünüz gibi bayağı da uzun bir parkur arkadaşlar. Buraya da geçelim abi. Şu toplardan zıplamak kadar kolay ne var arkadaşlar ya. Jack'i görüyorsunuz. Jaack dostum yapıyorsun bu işi ya. Hemen şurayı da arkadaşlar bitirin. Buradan merdiven gibi bir şey var arkadaşlar. Bunların arasından düşmek yalnız gerçekten <laughs> ben de üstünden zıplıyorum. Onların arasından yürüyebiliyor musun ya? Abi burayı değişik yapmış biraz. Gerçekten bura biraz zorlu gibi. Hani büyük alanı var ama arkadaşlar orayı atlayabilmek için çok yakın durmanız gerekiyor. Şöyle buradan aradan düşmüyoruz. <laughs> Zaten ben buradan zıplıyordum. Jaack dostum. Böyle gidelim abi. Şuradan atlayalım arkadaşlar. Çok da zor değilmiş ya. Jaack biraz <laughs> zorlanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar bu harika panda oyunda bu kadarmış. Diğer bir harika panda oyunumuza bakalım. Ve siz de alt taraftan kalın, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar harika panda parkurdan sonra bir harika panda daha oyunu var. Hemen ona da bakalım neymiş bu. 4 like ve 2 dislike varmış. Yani bunların olduğunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir şekilde başlatalım bunu da. Neymiş ne değilmiş hemen bakalım. Umarım hesabımız falan çalınmaz. Bir şey olmaz. 4 like ve 2 dislike var sadece. Ne olabilir ki? Yani gerçekten hiçbir şey yazmamış. Sadece harika panda yazmış. Bakalım neymiş ne değilmiş. Arkadaşlar oyuna girdim, <laughs> böyle bir şeye bizi getirdi. Propanda da burada. <laughs> Eren Papi de burada arkadaşlar. Harika panda. Böyle bir ortam arkadaşlar. Gerçekten çok değişik.
Gerçekten çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pembe pembe ağaçlar, kiraz ağacı sanırım bunlar arkadaşlar. Burada bir şey duruyor havada ama olsun. Kod 2021 diyor arkadaşlar. Hemen girelim. Enter dedik arkadaşlar. Kapı açıldı. Burada Haram Poppy abim arkadaşlar. Harika Panda abi burada ağırlık kaldırıyor. Burada onun bu arada oyun çok kasıyor arkadaşlar sanırım. Burada Propanda abinin bilgisayarı. Burada Harika Panda abinin bilgisayarı falan var. Oturup bir şeyler yapabiliyorsunuz. Buraya girince ne oldu? Bu ne ya? Arkadaşlar burada da değişik bir parkur var. Yani sürekli parkur oyunu var arkadaşlar. Biri daha var oyunda arkadaşlar şu an. Sanırım 58 diye. Gerçekten biri daha var arkadaşlar. Aa, önümüzde arkadaşlar birisi de harika panda oyunu oynuyor. Gerçekten çok garip. O açtı kodu. Hemen biz girelim abi. Şuna bakar mısınız? Bir kız daha oyun oynuyor arkadaşlar bizle birlikte şu anda. Çok garip arkadaşlar. O bir gitsin bakalım. Ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar. Uf, arkadaşlar kız bayağı iyi parkurcu çıktı arkadaşlar. Şu kıza bakar mısınız? Allah, bizi geçtik. Maviden geçeceksin dostum. Kırmızıdan. <laughs> Biz onun arkadaşlar bayağı iyiymiş ya bu kız. Gerçekten çok iyi oynuyor arkadaşlar o da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok değişik yani. Buradan da aşağı atlayabiliyorsunuz. Bir kız daha bizde oynuyordu arkadaşlar. Gerçekten garip. Neyse bu oyundan da çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyunda böyle bir oyundu. Harika Panda oyunu. Hemen çıktık arkadaşlar. YouTuber'la foto çekin diye bir şey var arkadaşlar. Hemen buna bakalım neymiş. 6 like ve 0 dislike varmış arkadaşlar. Hemen bunu da başlatalım. Neymiş ne değilmiş bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yere ışınladı bizi. At kafası var, geldi başkan var. Harika Panda ile Pro Panda var <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Buraları green screen yani. Bu da böyle bir oyunda arkadaşlar. Şöyle Harika Panda abinin yanına gelelim. Arkadaşlar bu videonun ikinci versiyonunu istiyorsanız, yani diğer oyunlarında oynadığım videosunu istiyorsanız alt taraftan yorum yapmayı ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten like'larınız ve aboneleriniz çok önemli. Alt taraftan abone olup like attığınız takdirde bu videonun ikincisi de gelecek. Gördüğünüz gibi Pro Panda ile Harika Panda da abone olun diyor arkadaşlar bana. Siz de o yüzden alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi gerçekten çok değişik oyunlardı. Bir hikaye oyunu oynadık. Bir parkur oyunu falan vardı. Gerçekten çok değişik şeyler vardı. Yani hepsini oynamak isterim ama dediğim gibi çok uzun oldu video arkadaşlar. Videonun ikincisini istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda belirtip abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Back to the past and Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.